Arkadaşlarıma da ayrıca şükranlarımı arz etmek istiyorum. Elbette en büyük teşekkürü güçlü iradeleri ve ortaya koydukları vizyonla hiçbir vatandaşımızı enflasyona ezdirmeme ve işçiyi de işvereni de istihdamı da aynı anda koruma kararlılığımıza liderlik eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a etmek istiyorum. İşçi ve işveren taraflarının bildirdiği görüşler çerçevesinde ve komisyon toplantıları neticesinde belirlenen yeni miktarın başta asgari ücrete tabi olan çalışanlarımız ve aileleri olmak üzere tüm vatandaşlarımızı memnun edeceğine inanıyorum. Şimdi 2024 yılı için geçerli olacak asgari ücreti sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Temmuz ayında net asgari ücret devletimiz tarafından verilen 500 lira asgari ücret desteği ile birlikte 11.402 lira olmuştu. Şimdi de 700 lirası asgari ücret desteği olmak üzere 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren geçerli olacak net asgari ücreti 17.002 lira olarak belirlemiş bulunuyoruz. Ülkemize ve milletimize hayırlı olsun inşallah. Bu rakamla net asgari ücrette önceki döneme göre %49, önceki yıla göre de kümülatif olarak %100 oranında artış yapılmış bulunmaktadır. Ayrıca 2002 yılından bu yana asgari ücrette reel olarak 3,5 kat artış sağlamış bulunuyoruz. Yeni miktar ile çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeme sözümüzü bir kez daha yerine getirmiş olmanın memnuniyeti içerisindeyiz. Devletimiz tüm kurum ve kuruluşlarıyla işçisinin, işverenin ve tüm vatandaşların yanında yer almaya devam edecektir. Türkiye Yüzyılı, emekçisinin, üretenin, işvereni ve yatırımcısının el ele verdiği birlik ve beraberlik ruhu içerisinde kararlı adımlarla ilerlemeye devam edecektir. Aziz milletimizin müreffeh yarınları için hadim olmaya azmetmiş bizler de sosyal devlet sorumluluğumuzu tüm imkanlarımızı kullanarak yerine getirmeye devam edeceğiz. Yatırım, üretim, istihdam vizyonumuzla geleceğin güçlü Türkiye'sinin inşası için katma değer üretmeye de devam edeceğiz. Bugüne kadar olduğu gibi bugünden itibaren de çalışma hayatının tüm ihtiyaçlarını tüm paydaşlarımızla istişare, ortak akıl ve güç birliği içerisinde karşılamayı sürdüreceğiz. Bu anlayışla kalkınma hamlemizin en büyük itici gücü olan sosyal barışı ve çalışma barışını korumaya devam edeceğiz. Türkiye Yüzyılı'nı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde emeğin ve üretimin yüzyılı yapmaya kararlı olduğumuzu da bir kez daha buradan ifade ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Işıkhan'ın açıklamalarını ekranlarınıza taşıdık. Asgari Ücret Tespit Komisyonu bugün bir araya gelmişti ve öğleden sonra toplantıya başlamışlardı. Şimdilerde de toplantı sona erdi ve Sayın Işıkhan yeni asgari ücret rakamını açıkladı. 17.002 lira olarak yeni asgari ücret belirlendi. Son olarak Ağustos ayında 11.402 lira olarak açıklanmıştı ve şimdi de 2024 yılında tek seferlik yapılacak zam rakamı açıklandı ve bu doğrultuda da 17.002 lira olarak Sayın Işıkhan bu rakamı açıkladı. Az sonra bir canlı bağlantımız olacak. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bülent Şahinalp yayınımızda olacak. Kendisiyle hem bu rakamı hem de 2024 yılındaki ekonomik tabloyu konuşup değerlendireceğiz sevgili izleyiciler. Efendim, ekranlarınıza yine yurdumuzdan gelişme